Komiserim, ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Bir şey demenize gerek yok Memo. Ben zaten vedaları sevmem, biliyorsunuz. Arkadaşlar ben bir süre yokum, malum. Ben dönene kadar masam size emanet. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bakın. Bu para Milletin parası. <laughs> gönder, gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder, gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest, rest. Düşmanıma rest, rest. Düşmanıma rest, rest. Düşmanıma rest, rest. Düşmanıma. Bizi gören hep diyor hasta Tipim arabesk ama içi rasta Biraz eminem biraz basta Adımızı bile bilmiyor hasta Hakkın damarıma basma Boş yapıp kafamızı kasma Dert oluyoruz bütün asma Takıyoruz düşmanlara tasma Bakın ortam alev alıyor Kimisi yüz onu arıyor Ramiz zaduketi çakıyor Düşmanına dersi veriyor Gönder gönder gelsin Düşman gönder gelsin Gönder gönder gelsin Düşman gönder gelsin Rest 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 düşmanıma. rest, rest, düşmanıma Rest, rest, düşmanıma Rest, rest, düşmanıma Rest, rest Patates eder adamı bolerik Bizler rapin her türlüsü genetik genetik. Duyar kasar ama işi politik Şşş, durum biraz kritik Fonetik, hep etik. Sen, bana bir, be, ben Fanatik, suları yenik Sen Venedik, gece gündüz durmadan Bu dili biledik Bak, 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 konuşuyor hala Vah, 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 göremiyor vah. Sar sar sar, repimizi başa as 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 as, bayrakları durma. Bayrakları durma, bayrakları durma, bayrakları durma, bayrakları durma. Hey, hey, hey. Gönder gönder gelsin, hey, hey. düşman gönder gelsin. Hey, hey. Gönder gönder gelsin, hey, hey. düşman gönder gelsin. Hey, hey. Rest, düşmanıma rest rest, düşmanıma rest rest, düşmanıma rest rest, düşmanıma rest rest, düşmanıma. Rest, rest, düşmanıma. Rest, rest, düşmanıma.